Merhaba, bugün tavuk köftesi hazırlıyorum. 500 gram tavuk göğüs etini doğrayıcımın içine alıyorum. İçine bir haşlanmış büyük boy patates ve bir büyük boy soğanı da ekliyorum. 1 çay kaşığı kimyon, köri, kırmızı biber ve tuzu da ilave ediyorum. 1 çay bardağı un ve 1 yumurtayı da koyalım. Karabiber de ekleyelim. Şimdi makineyi çalıştıralım ve malzemeleri püre yapalım. Tavuk harcını bir kaseye aldım. Bir kaşık yardımıyla tavuk köfte parçaları alalım. Yağlı kağıt serili tepsiye dizelim. Kaşığı bir kasedeki suyla arada sırada ıslatmayı unutmayın. Airfryer'da tavuk pişirme ayarında pişirin. Fırında ise 200 derecede pişirin. Afiyet şifa olsun. Kanalımıza abone olarak pratik ve lezzetli tariflerimizi izleyebilirsiniz. Bizimle kalın.